Üç büyük il içerisinde yıllık bazda en sert yükseliş Ankara'da yaşandı. Başkentte konut fiyatları yıllık bazda %85,6, aylık bazda ise %2,4 yükseldi. Ankara'yı takip eden İzmir'de yıllık fiyat artışı %70,4 olurken aylık %2,8 olarak gerçekleşti. İstanbul'da fiyat artışı sınırlı bir görünüm kaydederken yıllık %54,5, aylık %1,3 olarak kayıtlara geçti. Ocak ayı itibariyle Türkiye'de ortalama bir konutun metrekare birim fiyatı 30.900 liraya yükseldi. İstanbul'da ise bu fiyat 45.129 liraya çıktı. Geçtiğimiz hafta açıklanan ve Ocak ayını kapsayan inşaat maliyetleri de yıllık %67'lik bir yükselişe işaret etmişti.
Türkiye'nin nüfusu her geçen yıl yaşlanıyor. İstatistiklere göre yaşlı sayısının toplam nüfus içindeki oranı Cumhuriyet tarihinde ilk kez çift haneyi gördü. 65 yaş üstü nüfusun gelecek yıl 9,5 milyonu aşması bekleniyor. Uzmanlar yeni politikalara ihtiyaç olduğunu belirtiyor.
Yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı %10,2'ye çıktı ve Cumhuriyet tarihinde ilk kez çift haneyi gördü. Bu durum Türkiye'nin giderek yaşlandığını ortaya koyuyor. 2016'da 6 milyon 651 bin yaşlı varken sayı 2023'te 8 milyon 700 bini aştı.
Ancak parka gelip beleş oturuyor. Parkta olmasa evde kalacağız. Gezi yerleri yapması lazım.
Saygı göstersinler yeter. Çok pahalılık var. Hiç marketlere girilmiyor.
Uzmanlara göre yaşlı nüfusundaki artışla birlikte yeni politikalara ihtiyaç var.
Bakıma muhtaçlık ve yardıma muhtaçlığı bakım sigortası bağlamında ele almamız ve kuşaklar arası diyalog bağlamında bakım sigortasını finanse etmemiz ve bakım sigortasını profesyonelleştirmemiz gerekiyor. Uzun süreli bakıma muhtaç olan vatandaşlarımız ve onların ailelerine yönelik yeni bir bakım yasasına ihtiyacımız vardır.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre ise 2023'te 65 ve üzeri yaşta çalışan oranı ise %7'den 10'a yükseldi. Tek başına yaşayan yaşlıların sayısı ise 1 milyon